Sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'a giriyoruz. Bana istek atabilirsiniz. Adım bu. Robux'um var ama kullanmıyorum. Yani şaka yaptım. Robux'um da olmaz yani. Ha, şimdi Yusuf. Arkadaşlar bu oyuna gireceğiz. Girelim. Girince görüşürüz. Girdik arkadaşlar da. Nereden çıkılıyor? Ha. Açayım kapıyı. Kapı nasıl açılıyordu arkadaşlar? Unuttum. Bir dakika. Ben tekim. Kim bana açacak? Al işte ya. Ayvayı yedim gitti. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ha, açtım. Tamam. Şimdi hangi arabayı yapsam? Bu arabayı yapak kanka. O öbür arabayı resmen canımızı yiyor. 2 saattir. What? Burayı da mı öyle açıyoruz? Deneyeyim. Hani? Aa, açtım. Harbi açtım. İlk defa da açmıyoruz ya sanki arkadaşlar. Şunu da şu tekeri de takayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? O tekerin altta ne işi var? Ben buraya taktım. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu da öbür tarafa. Kolumuz mu uzadı daha yani bizim? Ne saçma bir oyun bu ya. Kafam karışıyor. Bu nasıl bir saçma oyun? Ya Allah'ım yarabbim, böyle bir saçma oyun görmedim. İstanbul gök arası. Alamıyorum ki arkadaşlar, gelmiyor elime. Bak tutamıyorum bunu. Abi kaldıramıyor. Kalksana oğlum ya. Bu buranın mı? Kardeşim bu buranın olamaz. Kapı içeride ne işi var? Sökeyim mi? Ya bırak ya. Bırak ya. Oğlum bıraksana. He, böyle mi açıyoruz bunda?
Çok iyiymiş ya. Şimdiden öğrendim bile. Bir dakika lan. Bu buna uyar mı sence? Uyar mı kardeşim? Uyar mı? Buna nasıl uysun? Ana harbi uydu lan. Şunu da alayım artık. Şimdi gezeriz arkadaşlar yaptıktan sonra. Ya şunu nasıl çekebiliriz? Arkada kalmış böyle. Tap to open. He. O şeyin kapısı. Şurayı bir açayım. Ama şu kapıyı bir açabilsem. Ya özür dilerim, özür dilerim. Nasıl açacağım ben bu kapıyı? Tutuyorum gelmiyor. Heh. Bu garajın kapısı. Arkadaşlar sinirleniyorum artık ya. Bunu alıyoruz. Şöyle. Garaja bir dakika. Zıplayamıyor muyum ya? Oradan zıplasak çok iyi. Şunu da çıkartırsak. Gel buraya. Şöyle hop. Gel buraya. Hop hop. Hadi geliyor mu? Kardeşim gelirsin artık, gel ya. Allah'ım ya Rabbim. Geliyor mu yoksa gelmiyor mu, ben mi seni çekeyim? Ya bırak ya. Ne kalıyorsan kal burada valla. Kapa şu kapıyı. Alamıyorum ki ben bunları. İçeriye gideyim kanka bir. Şu kapıyı da bir iyice açayım. Şunu yiyelim. Heh, bana bu lazım. Bir de hıyar mı? <laughs> Ya hıyar, ne yapacağım ben hıyarı?
Temizliyorum işte. Orada temizlenmez yani, yok artık. Şunu bir bırakayım ben. Öyle alayım. Bunları neden alamıyorum ben? İstanbul Gökarısı. Bırak şuraya. Şunu alayım. Bu ne içinmiş? Ne yapacağım ben bunu şimdi? Şimdi ne yapacağım ben bunu? Nereye takacağım? Aha, bir yer gösterdi. Bura mı? Tamam. <coughs> Bunu da buraya. Tak şuraya. Bu bir işe yaramıyormuş. At şuraya. Dur dur. Bari şuradan çekeyim, şuraya atayım. Şunu al. Nasıl güzel oluyor ama. Benzin de alacağız şimdi. Arkaya da koyak bundan. Neredeydi bir tanesi? Ana bir tane daha vardı. Ya boş ver onu da, ne yapacağım? Oyun bug'a girmiştir belki. Arkadaşlar şimdi Maglın double hıyarıyla hayatın tadına sen de var. Ya bırak Allah aşkına, bu ne ya? Maglın double'mış bir de. Şarjım 15 kaldı. Bir dakika, ne yaptım ben, çıktım mı? Yok, çıkmamışım. Arkadaşlar ya. Şimdi hayır, o kadar uğraştım. Çıkmadı değil mi? Tamam, çıkmamış. Sorun yok. Tamam, bırak. Şöyle benzin lazım bana. Benzin yok mu? Benzin ya, benzin. Heh, buldum. Benzini alalım. İstanbul Gökarısı. Hadi benzini alalım. Dur bir benzini çıkartayım. Bismillah. Arabayı ben süreceğim işte.
60 mı? 60 ile ben uğraşana kadar. Ya 60 ya çok değil de. Ha yani full yapana kadar akşam olur. Zaten akşam. Dolduramıyorum şimdi de, bırak. Şimdi kapatıyoruz. Kapan. Gaz kaçırır. Kapatmam gerekiyor. Anladın mı? Kapan oğlum. Ne oluyor lan? Oyun bug'a mı giriyor? Ne oluyor? Her şey sökülüyor. Her şey mi? Ya kardeşim. Kapattım ya sonunda. Çok kapatamadım ama olsun. Şunu oradan alayım. Şuraya takabilir miyim ki? Ya bu oranın değilmiş ki oğlum ya. Bıraksana oğlum arabayı. Gidiyoruz kanka. Binelim arabaya. Hadi bakalım. Bismillah. Kapıyı kapatsak. Hadi. Gitmiyor. Bu gitmiyor arkadaşlar. Bu gitmiyor ki.
Arabayı neden süremiyorum ki ben? Şimdi ne oldu? Neden süremedim? Acaba ne oldu? Niye süremedim ki? Bu arabaya bak. Bu arabayı. Tam benzin yanımızda olsun oğlum ya. Benzin olmazsa ne yapacağız? Gel gel. Benzin gel, sen bana lazımsın. Değişik kapılar işte. Benzin şurada dursun. Ne olursa olsun. Arkadaşlar şu an sessizim ama ne yapayım, oyuna dalmışım. Özür dilerim çok sessiz olduğum için. Konuşamadım ama bir şey olmaz arkadaşlar. Ya şu şey bana engel oluyor ya. Şu tekerleği de takaksın. Ne oluyor tabii, bismillah. Bismillah bismillah. Ne oluyor lan? Şöyle bunu da takalım. Tamam. Şimdi kapıları gerekli sadece. Altta da var kapıları da. Ya gel gel. Buradan çıkarmak seni zor mu kardeşim ya? Bu ne ya? Çıkmıyor resmen. Ya gel, zorlatma beni, gel. Kolum kopacak. Kolum kopacak, gel. Heh ya. Şöyle. Beyinsiz gelemiyor mu?
Bu kimin o zaman? Ha? Buranınmış. Kimin mi? Allah'ım yarabbim. Gel sen de oraya nasıl girebilmeyi becerdin? Gel. Hı, he? Şöyle ya. Şöyle bir akıllı ol ya. Lan oğlum girme oraya. Tamam. Burayı da taktık. Şimdi alta gireceğiz. Şeyleri alacağız arkadaşlar. Geri kalanları. Şöyle alayım arkadaşlar. Buradan geçebiliyoruz zaten. Ama o kaldı. Gel. Şöyle geçeceğiz. Lan sıkışma. Allah. Allah Allah Allah. Geldin mi? Tamam. Şöyle dikkatlice geç. Bak sinirlendirme beni, geç. He. Şöyle. Aklını böyle yap. Böyle yap derken halay mı çekeceğiz? Yok kardeşim, ben ne anlatıyorum ya. Oğlum insene he. Oradan çıkana kadar yani annemiz alıyor. Nasıl çıkacağız şimdi? Ya kafa bırakmadınız ki bende. Arabanın hep şeyleri. Araba yapıyoruz sadece. Ne araba yapması, sadece şeylerini devşiriyoruz. Bunda bir şey mi var? Ya. Oğlum gel ya. Lan oha oha. Şöyle geleceksin. Bak yan dur. Yan dur. Oğlum bak. Ben deliyim ha. Seni bir döverim. Yerden yere sokarım vallahi. Gir şöyle. Bir daha öyle yap. Tamam. Gel. Oğlum bak seni buradan çıkartırım. Allah çıkartıyorum ha. Ya sen istedin al. Allah al. Allah al. Şurayı açsam. Sakın sen düşme. Sakın sen düşme, geliyorum. Sakın sen düşeyim bile deme. Mal mısın?
Oğlum gel. Kaplumbağa nenen gelsene oğlum. 2 saattir bununla uğraşıyorum ya. He. Bunun için o kadar uğraşıyorum be. 2 saattir çıkmıyor ya. Doldurak kanka, doldurak.
Arkadaşlar, ben şimdi neden öldüm? Arkadaşlar, çok video yaptık. Görüşürüz. Bay bay.